Merhaba dostlarım. Bugün size kaktüsler hakkında bilgi vereceğim. Hep sukulent, hep sukulent olmaz değil mi? Biraz da kaktüslerimizden konuşalım. Şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bana kaktüsler hakkında da sorular geliyor. Nasıl bakmalıyım? Kışın su vermeli miyim? Neden çiçek açmıyor gibi sorular oldu. Onlara bu videoda yanıt vereceğim. Şu anda sonbahar olduğu için dostlar, artık kışa giriyoruz. Ben su vermeyi kestim kaktüslere. Su vermiyorum. Gördüğünüz gibi toprakları kuru artık. Kaktüsler kışın don olmayacak ama soğuk olacak yerlerde durmaları gerekiyor. Yani korutulu bir yer, üzerine kıra, yağmur falan düşmezse daha iyi olur. Balkonda olabilir, kapalı balkonda olabilir. Soğuk yerlerde olması gerekiyor. Evin içinde olursa tabii yine olur. Evin içinde de yani kaktüsler soğuğu seviyor. Kışın ne kadar çok üşürlerse yazın o kadar çok çiçek verirler arkadaşlar. Evet, şunlar çok güzel oldular. Altın fıçılarım. Bu güzellik hala kış olduğunu farkında değil, çiçek açıyor. Şuna bakar mısınız? Şöyle. Bu da açtı ve çiçekleri geçti. Çok güzel üstü. Beyaz beyaz. Ben arkadaşlar bunları biliyorsunuz seramda tutuyorum. Burada herhangi bir ısıtıcı yok. Bütün kış burada duracaklar. Yaza dışarıya çıkarıyorum. Rüzgar, esinti, güneş, soğuk, her şey seviyor kaktüsler. Yani çölde gibi düşünün. Çölde doğal ortamlarında nasıl susuz kalıp rüzgarı yiyip büyüyorlarsa bu da aynı şekilde. Yani öyle düşünün. Şuna bakar mısınız?
Şimdi artık kış uykusuna geçtikleri için hiçbir şey yapmıyorum. Bir kenara koyup unutuyorum onları arkadaşlar. İlkbaharda vitamin takviyesi yapacağım tabii. Uyandıkları zaman bol çiçek açmaları için. Kışın çok üşürlerse, çok rüzgar alırlarsa yazın bol bol çiçek açarlar. Unutmayın arkadaşlar. Toprağımdan bahsetmem gerekirse gördüğünüz gibi çok geçirgen bir toprak. Şöyle göstereyim. Kendi hazırladığım toprağımdan yine. İçinde olması gereken her şey var. Ben her yıl kaktüslerin toprağını değiştirmiyorum arkadaşlar. 2 yılda bir değiştiriyorum. Şunlar hepsi kendi yetiştirdiğim türler. Bakın ne kadar büyük oldu. Ve artık bu yaz çiçek açacak diye düşünüyorum. Şu maviye bakar mısınız? Şu gördüğünüz şuradaki izler buradan yukarısı bu yaz büyüdü. Çok güzel büyüdü bu yaz. Evet. Başka kaktüsler hakkında size ne söyleyeceğim diye düşünüyorum. Bu da çok özel bir tür arkadaşlar. Şöyle bir kamera netleşsin. Evet. Bu da beyin kaktüs dediğimiz türden. Evet arkadaşlar. Kaktüslerim böyle. Hep sukulent anlatıyorsun Perihan abla. Biraz da kaktüs anlat diyenler için bu videoyu çekiyorum. Unutmayın, kışın ne kadar üşürlerse yazın o kadar çok çiçek açarlar. Su vermeyin, kış uykusuna girsinler, dinlensinler. Bol bol çiçek versinler yazın size. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız bilgilerimi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın dostlarım. Sayfanızda beni paylaşırsanız diğer arkadaşlarınız görmesi için çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Yeni bir videoda yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.